Flash'ın bu sürümünde özellikle geniş sahne alanlarıyla çalışırken biraz daha rahat edeceğiz. Şöyle ki Flash'ın bu sürümünde gelen bir yenilikle tam ekran moduna geçiş yaparak çalışmalarımızı daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani çalışmalarımızı yaparken bütün panelleri gizleyip sadece sahneye odaklanabilir ve çalışmalarımızı daha rahat bir şekilde görebiliriz. Sahne üzerinde geçiş yapabilmemiz için View menüsünden Screen Mode kısmından sahne modunu seçiyoruz. Varsayılan olarak standart sahne modu yer almaktadır. Şu an görmüş olduğumuz sahne modudur. İkinci olan tam ekran sahne modudur. Bunda menü barda yer alır. Üçüncü seçenekte sadece tam ekran görünür. Bunların kısa yol tuşu F11'dir. F11'e sürekli tıklayarak sahneler arası geçişte bulunabilirsiniz. Escape tuşuna da basarak tekrar varsayılan sahne arasına dönebilirsiniz. Şimdi sahneler arası geçişi F11 kısa yol tuşuyla test edelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sahne tam ekrana geçti. Menü barımız yerinde duruyor. Üçüncü sahnede sadece sahnemiz görünüyor. Tekrar F11'e bastığımızda ilk sahnemize geri dönüş yapmış oluyoruz.